Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Her zaman Amazon ormanlarına gitmiyoruz. Fakat buranın adını belgesellerde duymayan kalmamıştır. Çoğumuzun yaşadıkları yerlerde kedi, köpek ve kuştan başka hayvan görmediğini göz önünde bulundurarak olur da bir gün Amazon ormanı görme şansını elde edersek orada bulunan ve çok tehlikeli 10 hayvanı sizlerle tanıştırıyoruz. İşte Amazon ormanlarında yaşayan 10 tehlikeli yaratık. 10 numara Yeşil Anakonda. 9 metre uzunluğunda ve 230 kilogram ağırlığına kadar çıkabilen bir yılan. Bu hayvan arkadaş yaşantısının büyük bir kısmını Amazon nehirlerinde avlarını bekleyerek geçiriyor. Hayat bu. Ne olacağı belli olmaz. Gün olur bir şekilde kendimizi Amazon ormanında bulursanız nehirlere dikkat etmelisiniz. 9 numara Kırmızı Pirana. Bu balık sürüsü korkusuz olmalarıyla tanınıyor. Saniyeler içerisinde kemiklere kadar tüm etleri kemirip bitiren bıçak diş bu cengaverler de Amazon nehrini mesken tutan canavarlardan. Özellikle suyun çekilmeye başladığı ve avlarının da azaldığı dönemlerde ne bulsalar saldırıyorlar. Öyle ki birbirlerini bile yiyorlar. 8 numara Siyah Timsah. Gezegen üzerindeki en tehlikeli timsaha merhaba deyin. Aşırı avlanma sebebiyle bir dönem Amazon bölgesinde soyları tükenme ile karşı karşıya kalan bu siyah canavarlar av yasakları konulmasıyla Amazon'un kontrolünü tekrar ellerine geçirmiş gibi görünüyorlar. Siyah renkleriyle kendilerine epey bir kamuflaj edebilen bu canavarlar da yiyecekleri konusunda pek seçici değiller. 7 numara Elektrikli Yılan Balığı. Evlerimizdeki elektrikli prizlerden tam 5 kat daha fazla elektrik üretebilen bir balık düşünün. Bu balık elektrik enerjisini kurbanlarını ilk etapta şok edip sonrasında rahat rahat yiyebilmek için kullanıyor. Bastığınız yere dikkat etmemeniz halinde bu balıklar yüksek miktarda elektriği serbest bırakıp insanların ölümüne sebep verebiliyor. 6 numara Arapaima. 3 metre uzunluğunda ve 100 kilo ağırlığındaki nehir canavarına yaklaşmak istemeyeceksiniz. Görmeniz halinde muhtemelen korkudan bayılacağınız Arapaymalar da Amazon'un en eski sakinlerinden. Genellikle kendinden küçük balıklar ve kuşlar ile besleniyorlar. 5 numara Dev Su Samuru. Başından kuyruğuna 2 metreye ulaşabilen bir samur ile devam ediyoruz. Beslenmek için ilk tercihleri balıklar olan bu hayvanlar 8 kişilik çeteler halinde avlanıyor ve tehdit hissettiklerinde insanlara saldırabiliyor. 1,5 metrelik bir timsahı 45 dakikada bitirebilen bu hayvanlara da çok fazla dikkat edilmesi gerekiyor. 4 numara Kandiru.
Amazon'da tehlikeli olmak için devasa büyüklüklerde olmak gerekmiyor. Şu avuç içine sığan hayvanlar Amazon nehrine çişini yapacak kadar cesaretli olan kişilerin vücudunun içine girip orada üremeye başlıyorlar. Bu nedenle havuzlara yapmadığımız gibi Amazon nehrinde de çişinizi yapmamalısınız. 3 numara Boğa köpek balığı. Köpek balıkları sadece okyanuslarda bulunmuyor. Bunu öncelikle bir belirtelim. Okyanustan 4000 kilometre uzaklıkta Amazon'da bu yırtıcı hayvanlara rastlamak gayet mümkün. 3,5 metrelik, 400 kilogramlık ve jilet gibi keskin dişlere sahip bu balıktan korkmam diyorsanız Amazon nehrine balıklama atlayabilirsiniz. Tabi size denk gelmemesi daha iyi olacaktır. 2 numara Kırmızı Pacu. Dişçiye gitse epey bir masraf çıkaracak kırmızı pacu ile ısırığı bir parmağı koparabilecek güçte. Nedendir bilinmez ama kırmızı pacuların genellikle erkek yüzücülerin testis bölgelerini ısırdığı rapor edilmiş. O yüzden Amazon ormanlarına eğer giderseniz kesinlikle nehirlerde yüzmeye kalkışmayın. 1 numara Payara balığı. Acımasız katiller diye adlandırılan Kont Drakula kılıklı payara balıkları 1,2 metreye kadar büyüyebiliyor. Pirana ailesinden payara, Amazon nehrinde yaşayan en büyük balıklardan biri. Payaralar, Amazon nehrinin derin ve hızlı akan sularında, özellikle de Orinoco nehrinde yaşıyorlar. Piranalar bir kuş yuvadan düşünce gidiyor, yavruyu parçalayıp yiyor. Payara ise dalda duran kuşu yakalamak için öncelikle sudan fırlayarak sıçrıyor ve kuşu dalından alıp suya indiriyor.